Kayalar diyebileceğimiz kayalar ama asıl adam kayalara az ileride ulaşacağız. Güzellikler gelin gelin. Gel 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 gel. Güzellikler gelin. Ay ay ay. Yerim yer. Anam anam anam. Enteresan bir yol. Biraz burası bozuk. Stabilize bile değil. Ciddi manada bozuk bir yol. Ama çok güzel. İnanılmaz güzel bir yer. Film sahnesi gibi. Doğru yoldaysak eğer yol bayağı bir taşlı. Çok enteresan yerler, çok. Bayağı yüksek. Yani yaklaşık iki bin metre, iki bin metreden de fazla yüksek rakama çıktık. Resmen film seti gibi.